Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle P V P bölüm bir oynuyoruz. Oo, tam on dört elli dokuz, bir dakikamız varmış bu arada. Alper var yanımda, Herobrine. Ne haber?
İyi.
Tamam bırak şimdi bak, ne yapıyorsun gerizekalı. Geç yerine, geç köşene. Yeni soğutucu aldım bu arada, bilgisayarda çok yok yok.
Tamam tamam. Köşeme.
Lag yok, çok lag yok. Alper'in sesi umarım geliyordur.
Tamam.
Deneme videosunda geliyordu. Neyse Alper, hazır mısın? bir
İki, üç, yenileceğim onu.
iki üç. Oo.
Lan!
Dembaga dembaga. Oğlum ben yayda iyiyim. Oo, biraz lag oldu. Bir dakika Alper, Alper bir dakika.
Ben koşayım.
Videoda biraz lag oldu.
Oğlum ben koşamıyorum lan. Ben koşamıyorum lan. Oğlum video laglar üzerine kuruldu. Çok lag var.
Öldü lan. O şu.
Tabii oğlum vuruyorum işte. Yerinde duruyor gösteriyor.
Oh hayır. Bayağı vurdun bana. Bana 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 bayağı vurdun. Dur başlama. O şu sümükleri kapayım ya, dur. Bunlar lag yapıyor. Oh şimdi lag yok değil mi?
Var.
Sende bende yok şu an. Videoda olduğum halde.
Bende var.
Dembaga dembaga. Neyse beşte biter. Hazır mısın?
Evet.
Barışçıl oynuyoruz. Başla.
Nasıl lan barışçıl?
Barışçıl işte, hayvanlar yok. Şey hayvan diyorum. Zombi zombi yok. Oğlum ben yayda iyiyim. Ömer'i ben bir kere yayda indirmiştim. Bir de benden kılıç da iyiydi. Alper iyi oynuyor lan, çüş. Alper ne yaptın lan kendine? O oynandı.
Ha, ikimiz de öldük.
<laughs> Amına koyayım böyle şey.
İkimiz de öldük ya.
<laughs> Herobrine ben kendi tarafından öldürdüm. İlk ben öldürmüşüm diyor da ben öldürmüşsem sen nasıl öldüreceğim? Ne? Başladı. Ama ben yayda iyiyim değil mi?
İyisin oğlum.
Oğlum ben bayağı geliştirdim kendimi. Adamın refleksini takip edebiliyorum ben. Bir yay görünmüyor bende gitti onlar. Demeden demeden. Dönemedim ya, öldürecek öldürecek öldürecek. Uf! Üç kalp be.
Tüh be.
Üç kalp be.
Ya.
Hemen recenlen recenlen. Oha. Tamam başla.
Hop. Abi nereye sıktım ya? Of.
Ama ben okta bok gibiyim ya.
Hoppa.
Okta bok gibiyim. Bir vuramadım lan seni.
Ben tekstür pack'ten şu demirlerle camları karıştırdığım için. Abi ya kaç kalp?
Dört.
Oğlum sen ne kadar geliştirmişsin kendini. Dur lag oldu. Oğlum sen bayağı geliştirmişsin.
Oğlum benim.
Eskiden sana
Oğlum bu benim iki lan. Bir umutla oynamıştım.
şu camları kıralım mı ya?
Niye?
Dur arkadaşlar videoyu durduruyoruz, camları kırıp geri geleceğiz. Evet arkadaşlar döndük. Ee, şu camların şuralarını falan kırdık. Bu arada yine lag oldu. Allah dur hemen geçsin. Hemen geç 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 geç. Hop, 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 hop. Şunu takayım. Hop. Bakalım geçecek mi? Soğutucu devreye girdi şimdi. Heh geçti. Tamam. Şimdi bir, iki, üç.
<coughs> Hapşırdım amına. Lan.
Bu arada bu kanal kalacak. Biz yeni kanal açmayı düşünüyoruz. Ulaşların kanalı belki kapanacak. Oo, vurdu. Biz yeni kanal açacağız. Ulaş, ben, Kaan. Kaan Black Ops çekti. Şimdi bana açacak C D ile. Come on baby.
Amına. Uçurdu lan.
Telef hakkını yasaklamasınlar lan, şarkı söylemiyorum. Ah siktir.
Ah siktir öleceğim.
Oo dönen vuruş, dönen vuruş, dönen vuruş, dönen vuruş, dönen vuruş.
E bunun skin'i var.
Evet.
Premiumum çünkü.
Niye senin yok?
Onda oluyor.
Neden?
Yok.
Oluyor onda.
Neden oluyor?
Oğlum ben prem premiumum, premium. Arda bu arada sen konuşma, bir dakika lag oldu ya.
Tamam.
Come on baby gel. Come on baby gel gel gel. Abi abi abi.
Yes be.
Kaç kalp?
Dört can. Dört can.
Dört can mı ya? Yuh be. iki iki be. Başla.
Tamam.
Beşte biter ha.
Tamam. Oha lan yürüyemiyorum lan. Oh. Yürüdüm lan sonunda.
Yürüyemezsin tabii. Görüş açın kaç senin? Benim yaptığım gibi mi?
He? Ha full.
İyi.
Aa, öldüm he öldüm abi öldüm öldüm. Abi öldüm. Abi öldüm. Abi öldüm. Kaç canım var?
Uf be, dört canım var, beş canım recenleniyor şimdi. Ulan ne biçim vurdum be. Bir de benim oyuncum olsa da. Arkadaşlar bu arada e, soğutucum Inka. Sky Survival videosu çekeceğiz bundan sonra, başla.
Aynen.
Sky, artık lag olmuyor bilgisayarda şu ayarları yaptıktan sonra. Şu an yetmiş F P S falan alıyordum. Az önce gösterdim Alper'e.
Oğlum nasıl yetmiş F P S alıyorsun lan?
Oğlum yay prosuyla sen ne yapıyorsun?
Ana.
üç kart be. Oh dört ve dört.
Oğlum yükselirse tabii dört olur.
Tıkayacağım oğlum sana. Ne?
Ok kullanacağım lan azıcık. Ben okta boktum lan.
Oğlum ben baş.
Oğlum nasıl vuruyorsun lan? Duvarın arkasındayım.
Duvarın arkasında değilsin, köşede şey kolun kılıcın gözükse bile kılıcına vurdum mu sana da zarar geliyor.
Görünüyor mu lan şu an?
Bakayım Optifine'a, o görünüyor tabii lan. O vurdu lan. Come on baby. Aa duvara çarpmasa sana geliyor daha. Oğlum boşa sallıyorum da tekstür pekten ayırt edemiyorum camlar, camlar diyorum şu demirler.
Texture bak.
Senin kask gitti yalnız. Bir dakika abi abi ya of.
Ne oldu ne oldu bir dakika bir durdu mu?
Dur abi dur ya, yanlışlıkla şey oldu. Ee, elim kaydı, E S C'ye bastım. Başla.
Ha tamam.
Oha. Senin kask gitmiş bu arada, Allah rahmet eylesin. Bana böyle iki üç kere bir vursan benim şey de gidecek.
Keşke de.
Yalnız şu an yer değiştirdik, hiçbir farkım yoktu. Oba oba.
On hep lan sen.
Ne? Oğlum ben tam çekemiyorum ki korkudan. O sen de vurdun, ben de vurdum. Tam çeksen bana zaman fırsat versen ben seni alırım. Avantaj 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 avantaj. Avantaj taktiği.
Ne avantajı?
Avantaj taktiği. Avantaj taktiği. Avantaj taktiği.
Avantaj ne lan?
Avantaj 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 avantaj.
Avantaj ne?
Vur Joker. Yay sıktım mı kılıçla da vurdum, bana avantaj geçiyor. Avantajım bilmiyorum lan. Çüş yıl olmuş iki bin on beş adam avantaj. Selam.
Ananı sikeyim ya. Of abi. Abi ya elime
Ve finish. Bu iş biter, Enes bunu ezer. Oh be.
elime bir türlü kılıcı alamadım ya.
Kaç F P S? otuz altı. İyi, otuz F P S görüş açısı. Bu arada yükselsin azıcık da. Neyse. Gel yanıma gel, hadi gel. Hadi gel bir tane daha yapalım, başla. Senin ayakkabı da nakant olmuş.
Ha, ne?
Ayakkabı da gitmiş.
Oğlum ya çok çok sinir bozucu bir durum biliyor musun böyle bir şey olması? Depresyona girdim yemin. Aa senin de kask sizlere ömür. Kaskın
Neyse gel yanıma gel, hadi videoyu bitirelim gel.
sizlere ömür kanka.
Gel hadi gel gel yanıma videoyu bitirelim.
Tamam.
F beşe bas. F beş. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.